Texas Chainsaw bugün itibariyle çıktı arkadaşlar. Ben de hemen sizlere video çekmek için ekranların başına geçtim. A'dan Z'ye katil serisine önümüzdeki günlerde yine devam edeceğiz ama önümüzdeki 1-2 gün boyunca muhtemelen sizlere Texas videosu atacağım. Tabii ben istiyorum ama sizlerin de istekleri çok önemli. O yüzden daha fazla Texas videosu istiyorsanız mutlaka bu videoya beğeni atmayı unutmayın. Sizlerin beğenisinden ben de Texas isteyip istemediğinizi anlayacağım ve ona göre yoluma devam edeceğim. Oyuna betasından bu yana bayağı bir değişiklik gelmiş. Öncelikle onları göstermek istiyorum. İki tane yeni katil gelmiş. Bunlardan bir tanesi Johnny. Johnny ayak izleri takip edebilen güzel bir katil. Bugün onu oynayacağım. Bir diğeri de Sissy. Sissy gelmiş. Sissy de etrafa zehir bırakıyor ve bazı objeleri direkt olarak zehirleyebiliyor. Bu zehirin ne gibi etkileri var bilmiyorum. Bunları da yine oynadıkça göreceğiz. Oyun daha çıkalı 1-2 saat oldu anca. Server tarafında da herhangi bir değişiklik yok. Skill ağaçları gelmiş. Buradan yine Dead by Daylight'teki gibi aynı mantıkta Blood Web'inizi ilerletebiliyorsunuz ve Blood Web'inizi ilerlettikçe karakterin kendi böyle endurance'larını, güçlerini falan her şeyini, stealth özelliklerini artırabiliyorsunuz. Yani oynadıkça karakteriniz gelişiyor ve diğer oyunculara göre fark koyabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde ability'lerinizi, perklerinizi falan her şeyi bu şekilde değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben Johnny ile birazcık yayında oynadım ve karakteri bayağı bir geliştirdim. Gücünü falan geliştirdim. Yeni yeni skill'ler aldım. Öldürme animasyonları falan açtım. Bu şekilde sizlere de Johnny oynayacağım bugün. Oynamam istediğiniz farklı katilleri de yine aşağıya yorumlarla yazabilirsiniz. Bugün iki kişiyiz. Zine ile birlikte oynayacağız. Birlikte katil oynamanın keyfini gerçekten varacağız. Umarım sizler de izlerken keyif alırsınız. Hadi o zaman ilk maçımıza geçelim. Let's go. Aha, bu map geldi. Bak yine aynı mantık. Yine aynı şekilde kapılar var. O kapıları oyunun başına kapatmamız lazım. Ki bunu şu anda senin yapman gerekiyor galiba. Çünkü hızlı karakterlerden biri sensin.
Tamam, bakacağım ben.
Bu aşağıda başlıyor. Ben de dışarıda başlayacağım seninle birlikte. Ben kapattım kapıyı falan söylerim sana yine.
Okey.
Bu aşağıları falan kıracak. Zaten belli bir süre kapılara gidemiyorlar büyük baba uyanmadan falan sanırım.
Derinom ya.
Ama benim karakter çok havalı ya. Çok güzel. Tam Wesker anımsatıyor bana.
Aa burası ne böyle?
Tamam, ben ön tarafta doğdum.
Tamam, ben arkada başladım galiba ve burada elektrik var.
Tamam, kapı kapalı mı? Kırmızı yanıyor mu kapı?
Kırmızı yanıyor, evet.
Tamam, güzel. Benim bu doğduğum kapı fuse'la açılan kapı. Diğerini bulmam lazım. Ve fuse box da direkt kapının önündeymiş. Diğer kapıyı mı bulmam gerekiyor acaba? Ona bir bakacağım. Bak büyük babanın yanında soluna bak.
Ben genel...
<clears throat> Senin koyduğun ability duruyor. Gördün mü?
Aa evet.
Üçümüz de koysak orasının üçü de olacak. Biz şu an hiçbir şey koyamadık. Bende yoktu. Okey. Ben diğer kapının nerede olduğunu görmek istiyorum. Şu an bir kapı sende, bir kapı burada. Üçüncü kapı daha olması lazım. Ve orası neresi acaba? Onu keşfetmek istiyorum. Benim karakterim şey yapabiliyor. Geçtikleri yerleri Leatherface gibi kıramıyor ama kapatabiliyorum. Adamı kitlemek istediğimiz noktalarda ben oraları kapatırım. Şu arka tarafta bir çıkış var galiba. Oraya doğru bakacağım. Orayı da kapatmak istiyorum. Evet bak burada bir exit daha var. Ben senin olduğun yeri biliyorum. Sen bambaşka bir yerdesin. Sen de bana bak şu an. Mouse'un orta tuşuyla. Büyük baba uyandı bu arada. Bak benim burada bir çıkış daha var yine.
Gördüm. Tamam.
Bakayım burası açıksa burayı da kapatıp öyle geleceğim. Evet bak burası açık. Tamam. Oyunun başında biz dışarıdaki oyuncular olarak garanti bir şekilde buralara direkt gelip bunları kapatmamız lazım. Buradaki şu an aküyü çalıştırıyorum. Bu aküyü çalıştırdığım zaman bu kapıyı kapatacağım. Artık daha safe olacağız. Buraları sonrasında sadece kontrol edeceğiz. Sen gelip buranın ana kapısına tuzak atabilirsin aslında.
Biri burada. Biri benim olduğum yerde.
Tamam. Ben bu kapıyı kapattım. Tamam geliyorum. Diğer fuse'ları aşağıda bu arada. Onu Buba'nın kapatması lazım açarlarsa. Orası da buraya Buba'nın görevine kalıyor. Her yerde yetişemeyiz aslında.
İki kişi bu. Üç kişi burada. Üç kişi burada. Üç kişi burada. Üçü de burada.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Şu an göremiyorum. Cooldown'dayım hala.
Ama
Sakin. Bir tane fuse burada yine. Fuse'lardan biri de buradaymış.
beni gördüler. Biri yaralı bu arada.
Tamam geldim, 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 az kaldı. Baba kaslı kollarıyla sahneye geliyor. Yine yaslan arkana.
Abi yok ediyorum. Aha omuz attı bana.
Evet o çarlardan bir tanesi onu yapabiliyor. Geldim, neredesin? Ve seni gör.
Kızıl yaralı. Kızıl yaralı.
Geldim geldim, gördüm gördüm. Sana omuz atan çarın peşindeyim. Bunu sıkıştıralım istersen. Buranın kapısı kilitli. Yeni kilitlemiştim. Önüne çıkabilirsen.
Tamam geliyorum.
Bak burada hala burada. Staminası bitti. Şuradan geçerken bir tane koydum. Palette oynuyor şu anda.
Benim de sınıfımda geliyorum oraya gördüm.
Big Baba Danger. Hala burada. Buradan bir şey aldım. Medkit falan basmaya çalışıyor. Vurdum bir. Bir tane daha vuracağım.
Tam buradan gelirse ben de.
Tamam oraya aynen aynen. Geliyor sana geliyor. Vur ona. Tamam çok iyi. Öldür onu.
Aa öldü.
Öldür. Tamam harika. 2 kill aldık. Kaldılar 3 kişi. Ben o sırada Büyük Baba'yı besleyeyim. Fullemiş benim kanım. Tamam ya.
Benim de fullendi.
Birlikte oynayınca gerçekten güzel oluyor ya.
Ben de geliyorum.
Keyifli. Şu anda eğlendim.
<laughs> Abi dede dışarı çıkmış ya.
<laughs> Ne diye dışarı koymuşlar. Bak mesela benim kan havuzum seninkine göre daha az. Ben 94 toplayabiliyorum. Sen daha fazla toplayabiliyorsun.
Benim 95 bir tane kan daha mı fazla?
95 mi?
Evet 95 şu an.
Aa, ben oynadığımda daha fazlaydı. Hep muhtemelen geliştiriyorsundur o zaman. Ya da ben birazcık statlarımda vermiş olabilirim. Sen stat verebiliyorsun o şekilde karakterine. Onu da gösteririm.
Büyük ihtimal sen stat vermişsindir ya.
Ben bir ayak izi okuyayım.
Aa ben şu kanı da vereyim de 2 olsun.
Buralarda dolaştıklarını söylesen.
Aa, ucunda kaldı.
Ver.
Şimdi artık daha fazla vuruyoruz bu arada. Az önce sarı yanmıyordu. Şimdi sarı yanıyor. Benim özelliğim.
Ha. Olabilir. Ben ayak izi okumaya çalışacağım. Nerede görmüştün onları? Aa burada biri, burada biri benim önümde. Gel burada yakalayalım, kıstırırız bunu. Vurdum bir.
Gördüm seni geliyorum.
Kızı da gördüm zaten.
Çocuğu da gördüm zaten.
Bu ne, vuramadım. Aha tuttu. Savaşıyoruz. Ben kaslıyım herhalde. Alırım herhalde. Küçücük kızdan dayak yemem diye düşünüyorum bu halimde. Oha! Leatherface. <laughs>
Leatherface aldı beni.
Geldi elimden kurtardı beni kral ya. <laughs> Güzel kaydı.
Adam adam. Lerinom ya.
Adam adam Lerinom ya, harbi Lerinom ya.
Lerinom.
Nerelerde görmüşsün adamları? Buralarda mı? Ayak izi okumaya çalış.
Burada hepsi buradaydı. Hepsi buradaydı.
Hepsi buradaydı, okey. Yani okumaya çalışıyorum ama.
Böyle şey böyle üçü de eğilmiş böyle arka arkaya koşuyordu.
Aha! Bir tane buldum. Bir ayak izi buldum. İnceliyorum. Sonra yolunu söyleyeceğim sana.
Kokla bakayım, kokla.
Ne taraf? Bu tarafa gitmiş. Buradan aradan geçmiş, geç aradan. O aradan geçebiliyorsun sen.
Sen geçemiyor musun?
Hayır, benim karakter geçemiyor. O yüzden işte farklı çağıralım.
Ne oluyor oğlum? Ben ne şey yapamıyorum.
Geç oradan. Devamını söyleyeceğim.
Biri de düşerek öldü galiba.
Hala bu son. İz ona gidiyor. Geç oradan da geç, evet. Devamını söyleyeceğim, göremiyorum hala. Bulursun belki önüne çıkar.
İçeri mi girmiş?
Bakayım, evet içeri girmiş buradan, bu kapıdan geçmiş. Buradan devam ediyor. Burada buldum. Gel. Ben Mori'yi ben atayım mı? Senin Mori'yi görmüştük. Bir de bekleyin görelim.
Sen at, sen at.
Tamam, bu da AFK zaten salmış tek kaldığı için. Bayıl oğlum. Bayıl oğlum. Hadi bakalım, bir de benim Mori. Böyle double Mori falan da atabilsek belki ileride ekleseler güzel olur ha.
Ben gözüküyor muyum orada?
Güzel. <laughs> Evet, gözüküyorsun. Güzel.
<laughs>
Temiz oyun abi. Oynadık.
Abi kolaydı.
Hepsi öldü mü?
Kolay katil site.
Yo, bir kişi kaldı oğlum. Hayır, bir kişi kalmış, bitmemiş ki.
Tamam. Onun da izini göster de.
Yani ayak izi bulmam lazım öncesinde. DDK vermeye gideceğim. Bak, korumamız gereken ana bence kapılar bu şey olmayanlar. Yine. Fuse olmayanlar. Diğer iki kapı. Çünkü onların açıldığından haberimiz olmuyor ama fuse'u taktıkları zaman haberimiz oluyor. Her seferinde. Bir de basement'a hiç yapabileceğimiz yok.
Abi burada adam, buldum adamı.
Buldun mu? Geliyorum. Geliyorum.
Evet, arka kapıda.
Arka kapı. Tamam, gördüm zaten.
Bak koşuyor.
Hı. Geliyoruz. Bubba da geliyor. Ben de geliyorum. Hepimiz geliyoruz. Nerede? Hala arka bahçede misiniz? Geldim. Kestim önünü.
Evet, koşuyor, önümde koşuyor.
Kestik önünü.
Vur vur oğlum.
Vur oğlum. Bayıldı. Çocuk kan kaybına bayıldı.
Leatherface atsın bunda.
<laughs> Tamam, bıraktım, onu attım. Bir daha atsın. Ve o benim gözümün önünde bir tane öldürdü aslında ama. Aha, atıyor. Bubam ya. Bubam ya. Güzel takım olduk he. Nice nice.
Abi kolaydı.
Güzel. Ben t-bag atamıyorum. Benim çara eğilmiyor.
C ile, C ile.
<laughs> Eğilmiyor oğlum, tamam, benim çara eğilemiyor. <laughs> Kalsın başlı.
<laughs>
Hep Leatherface'in dansı mı peki? Öyle öyle.
Ama bu ikonik bir dans ya. Film izleyenler bilir.
Yani. <laughs> O bayağı da XP kazandım. Bu XP'lerle işte özelliğimizi dolduracağız herhalde. Benim perklerim de level alıyor. Bak, Hunt'ın bir level mı olmuş? Yo, hala sıfırdı. Orası da oluyor.
Evet, perkler de oluyor.
Perkler de level alıyor.
10 yetenek verdi. 10 yetenek de harcayabiliyorum şu anda.
Bana da 15 yetenek verdi. Ağaç simgesinden bahsediyorsun değil mi?
Evet, bir onları harcayalım bence.
Tamam.
O sen ben bug'a girdim.
Nasıl bug'a girdin ya?
Duvarın içindeyim.
Ya sen nasıl girdin? Neredesin?
Gel yanıma gel. Gel yanıma gel.
<laughs>
Belki gözükürüm.
Neredesin ki? Ha, gördüm.
At, tuzak koyabiliyorum ama.
<laughs> Tipe bak şunun. Buraya nasıl girdin kanka?
Ya <laughs>
Tipe bak.
adama mori attım, beni buraya attı.
<laughs>
<laughs>
Ya oğlum ya.
Abi bir kişi eksildiniz.
Abi bizden biri öldü ya. Aha yine aynı map. Değil mi? Yine mi aynı map?
Aha. Evet.
Tamam güzel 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 güzel.
Önceki maçta aynı.
Önceki maçta aynı. Arkadaşlar iki maç arasında şu anda tam olarak 30 dakika var. Çünkü lobiler o kadar bulmuyor ki şu anda kafayı yiyeceğim ama olsun. Maçımız sonuçta en azından başlıyor.
Ama oynayan da var yani.
Biri de şu havaya bir şey yapsın Allah aşkına. Biri dışarı çıkıp ortaklaşa üfleyelim dışarı, bir şey yapalım.
<laughs> Bir şey
Çok sıcak ya, vallahi bayıldım ya. Hep birlikte evet Akdeniz'e doğru bir üfleyelim.
ortaklaşa üfleyelim mi oğlum?
Antalya serinlesin. Vallahi çok sıcak burası ya. Bayıldım oğlum.
<laughs>
<laughs>
Ortaklaşa üfleyelim mi oğlum ya?
Ne bileyim bir aklıma başka çözüm gelmiyor.
Tamam. Arka kapı kapalı.
Ben burada nerede doğdum bilmiyorum ama kan aldım. Bakayım devamında ne yapacağım.
Ve ben tuzak atacağım buraya.
Tamam. Ben şeydeyim. Vana'yı buldum bu arada. Vana burada. Vana'nın önüne gelip trap atabilirsin. Tabii sen onu sağ tıkla görebiliyor musun?
O çok uzaktayım ben.
Tamam, okey. Ben yukarıdaki hazırlıkları yapıyorum. Bu diğer tarafa gideceğim o şeye. Gidebilirsem şayet. Nereden gidildiğini bilmiyorum ama. Tamam, buldum. Buradaki kapı açık mı acaba?
Ben iki tuzağımı da arka kapıya harcadım. Ne olur ne olmaz. Ki buraya bir daha dönemeyecekmişiz gibi geliyor bana.
Bak bir şey değil mi? Garanti aküyle olan kapı kanka açık oluyor. Çünkü her oyun aynı şey. Yani ben şu ana kadar gördüğüm üzere öyle arkadaşlar. Sizin de bilginiz olsun oynarsanız. Bu kapı, bu aküyle açılan kapıyı garanti gelip her seferinde aktifleştirmemiz lazım. Yoksa buradan ellerini kollarını sallayarak çıkıyor. Bir de geçen oyuna nazaran şu anda bakın sağ tarafta dedenin sol tarafında 3 tane simge var. Onları taktık. Bir tanesini bizim 3. eleman taktı tanımadığımız. Diğerini ben, diğerini de Zine taktı şu anda ve dedenin level almasıyla birlikte onlar da aktifleşecek ve onlarla ekstra güçler kazanacağız. Örneğin bir tanesinde şey var. Staminalarımız %20 daha az stamina yiyor. Düz vuruşlarımız %20 daha az stamina yiyor gibi şeyler var. Öyle şeylerle de perklerle de oyunu bayağı çeşitlendirmiş arasında. Güzel olmuş. O kısmı bayağı beğendim. Şimdi ben arka tarafı yaptım Zine. İçeriye doğru geliyorum artık.
Evet, ben de bahçeye yöneldim.
Tamam. Bahçeye geldim. Dedeyi hala uyandırmadılar.
Biri tam altında. Biri tam altında.
Demek ki kapıyı açmadılar hiç. Biri tam altında. Şöyle kanları toplayalım. Dedeye level verelim ya öğleden. Bayağı güzel özellikler alacağız çünkü. Beta'da hiç o <clears throat> mantıklı değildi ama şu an bayağı bir mantıklı. Onları yapmalıyız. Kanları falan.
Özellikle ortak perk olayı
Evet, özellikle ortak perk olayı bence de güzel.
yapmaya yetiyor yani onu.
Bir de orta tuşa basarak etraftaki kan şeylerini görebiliyorsun. Yakındaki. Onları da bak. Rahat rahat bulmanı sağlarsın öyle. Bu aşağıda birini öldürüyor mu? Çığlık çığlığa sesler var aşağıda.
Evet, ben de duydum.
Aha. O birini öldürdü oğlum bizim bu aşağıda.
Öldürdü harbiden.
Wow.
Adam
Dede canlandı. Adam gerçek buba ya.
ben tek başıma da hallederim dedi.
Gerçek bir buba abi. Dede nerede? Aha birini gördük.
Aa, burada önümde.
Altımızda.
Evet. Dibimde direkt.
Tamam, geldim ona. Sen gir. O, lan lan lan. Ne oldu bana? Tamam, geçebildim geçebildim tamam.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Tamam, güzel. Şurada ayak izini buldum. Alacağım ayak izini.
Kokla. Kok.
Koklayayım bakayım nereye gitmiş.
Ben de şuradan kan alıyorum.
Tamam, ben takip ediyorum. Buradan devam etmiş. Ayak izini takip ede ede peşinden gidiyorum. Buradan yukarı doğru çıkıyoruz yine.
Evet, sesini duydum.
Hala çıkıyor. Düz devam etmiş. Buradan geçmiş.
Aa, gördüm.
Burada önümde. Buradaki kapıyı kilitlemiştim ben. Giremez içeri. Şimdi beni atlatacak. Önüne geçmen gerekecek senin. Bir tane koydum.
Önüne geçemedim buradan.
Bir tane daha vurdum. Bir tane daha vurdum. Bir tane daha vurdum. Geçti buradan. Önünde sende. Yakala onu. Aldın mı?
Aldım aldım.
Helal oğlum, işte bu ya. Bu ya. Takım oyunu abi. Bu kadar. Şurayı da ben kapatayım o sırada. Tamam.
<clears throat>
Harika. Girip dedeyi besleyelim. Dede nerede?
Ya burada kan da varmış.
Dede nerede? Oo, birini daha öldürdü bizim çocuk. Oğlum son bir kişi kaldı.
Abi bizim çocuk tek taşıyor.
Bizim çocuk speedrun attı ya. Okey.
Ben dedeye gidiyorum ya.
Dede.
Full benim kanlar.
Evet bende. Ama hemen gelme, ben vereceğim. Belli bir süre bekletiyor ya. O sırada başka bir şeyler yap istersen. Dede çatıda bu arada.
Ha, ben şuraya tuzak koyacağım.
Abi bulmuş bulmuş Lirino. Burada ön bahçede adam.
Koşuyorum.
Ben dedeye veriyorum.
Tamam, ben yardıma gittim.
Bu atlattı bu arada. Binaya girdi. Binaya öbür taraftan girmeye çalışmalıyız. Aa, bir level'da ilk perk açılıyor bu arada. Bak hepsi açılmadı.
Hmm. Acaba onun sıralamasını neye göre yapıyor?
Çocuğu gördük. Evet acaba. Mesela Buba'ydı onun şey koydu. Bu da öldü bu arada. Kolay win oldu ya. Ben yeni animasyon takmıştım bu arada. Bayağı bizim <laughs> Buba da adamın içinden geçmeye çalışıyor.
Abi bizim Buba yok etti bu arada.
Güzel, bizim Buba taşıdı ya. Yok etti oyun ne kadar hızlı bitti. Speedrun attık. Bayağı iyiydi. Güzel güzel. Evet arkadaşlar, ikinci maç çok kısa sürdü. Üçüncü maça daha girmek isterdim ama inanın oyun gerçekten fazlasıyla uzun süre arıyor. Yani o iki maç arasında zaten biz yarım saat beklemiştik. Tekrardan bir yarım saat daha bekletmek istemiyorum. Ama dilerseniz bu tarz böyle Texas Chainsaw videolarını daha fazla görmek isterseniz hem hangi katilleri görmek istediğinizi özellikle yazarsanız, çünkü katil tarafını oynamak daha çok hoşuma gidiyor yine bu oyunda. Varsa da server tarafında da yine isteklerinizi belirtirseniz sevinirim. Texas videolarını daha fazla görmek istiyorsanız da mutlaka bu videoya like atmayı unutmayın efendim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.